28 Şubat darbesini yapan Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı, Erbakan Hoca ve partisini dini siyasete alet etmekle suçlamıştı. Peki 28 Şubat darbesi olmadan bir gün önce, yani 27 Şubat'ta İsmail Hakkı Karadayı neredeydi? Anlatalım o halde. Kulağınızı dört açın ve beni dikkatle dinleyin. Merhum Erbakan'ı dini siyasete alet etmekle suçlayan Karadayı, 27 Şubat 1997'de bir din devleti olan Yahudi şeriatına göre yönetilen İsrail'deydi. Evet, tekrar edelim. Erbakan'ı dini siyasete alet etmekle suçlayan Karadayı bir din devleti olan Yahudi şeriatına göre yönetilen İsrail'deydi. Orada İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüştü. Görüşmede İsrail Genelkurmay Başkanı Amnon Şahak da vardı. İsmail Hakkı Karadayı 28 Şubat'ta döndü. Döner dönmezse darbe yapıldı. Darbenin asıl sebebi olarak Erbakan Hoca ve partisinin laikliğe, Atatürk ilke ve inkılaplarına aykırı iş yapması gösterildi. Halbuki darbe yapılmasını küresel güçler istemişti ve darbenin asıl sebebi ekonomiydi. Erbakan Hoca, küresel faiz düzeninin çarkına çomak sokacak bir düzeni kurmak için düğmeye basmıştı. Küresel sömürü güçlerinin sistemi ciddi derecede zarar görecekti. Başta Türkiye'nin sömürülmesi engelleneceği için ekonomik olarak büyük bir kalkınma sağlanıp güç haline gelinecekti. Bu durum gelecek seçimlerde Erbakan Hoca'nın oyunu daha da yükseltecekti. Büyümeden önü kesilmeliydi. Biliyor musunuz, 1997'de darbe olmadan önce Refah Partisi hakkında içerideki ABD ve Siyonist kuklaları bir anket yaptırdı. Ankete göre Refah Partisi 2000 yılında yapılacak bir seçimde %35, 2005 yılında yapılacak bir seçimde ise %66 oy alacaktı. Bu durum ABD ve Siyonistler için önlenemez bir tehlikeyi de beraberinde getirecekti. Bu yüzden Refah Partisi ve Baş